arkadaşlar şu motorumun güzelliğine bakar mısınız? Vay vay Efekan da buradaymış. Lan fakir Efekan ne yapıyorsun? İyiyim zengin Züppü Alperen sen ne yapıyorsun? Işıklarda bekle lan beni yarış yapacağız seninle. Ne yarış mı yapacağız Alperen saçmalama kardeşim ya. Ne oldu lan Efekan korktun mu yoksa? Hı? Ulan ne korkacağım be senden. Baksana oğlum motorumun güzelliğine bu motor yarış motoru. Sen beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun? Oho oğlum sen yarışmadığına göre var ya harbiden korkaksın. Ya ne korkacağım oğlum senin bu külüstür arabandan mı korkacağım? Harbiden hani bak Alperen kaşınıyorsun. Evet. Evet oğlum evet kaşınıyorum hadi gel kaşı beni hadi seni. Enayiye bak ya beni geçemeyeceğini falan zannediyor. Tamam ulan Alperen tamam sen bilirsin bunu sen istedin kardeşim. 3, 2, 1 başlıyoruz. Şu enayiye bak ya beni yenebileceğini falan sanıyor. Bu motorla beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun oğlum sen yenileceksin. Sen galiba konuşmayı çok seviyorsun kardeşim yarış okulun orada biter. Ulan ben bu arabaya milyonlarca para harcadım beni asla yenemezsin. Hızlansana oğlum bu kadar yavaş mı gideceksin? Ulan şimdi sana göstereceğim ben. Peşkırıktan Kerem Komiser'e şehirde yarışan şahıslar var. Durdurun arabaları durdurun tutuklusunuz. Hı? <laughs> Peşimize polis takıldı kaç alıtadan kardeşim kaç. Durun dedim size tutuklusunuz durun. Olamaz Efekan ne yapacağız şimdi kardeşim. İleride çok fazla trafik var Efekan ne yapacağız. Yapacak bir <laughs> şey yok kardeşim kaçacağız Yakalanır yakalanırsak tutuklanırız. Efekan Alperen sağa çekin tutuklusunuz ne yapıyor bu çocuklar yeah. şehirde çok tehlikeli hareketler yapıyorlar. Efe kan kanka kaza yapacağım galiba çok kalabalık burası. Alperen kardeşim yakalanma sakın aralardan kaç yakalanma. Efe kan hızlan biraz kardeşim yakalanacağız hızlan sana. Durun yoksa ateş ederim durun. Yarış ajanslar sağa çekin hemen polis sağa çekin. Bizden kaçamazsınız teslim olun polis. Alperen ayrılalım ben soldan gideceğim sen oradan git. Hı ayrıldılar biri arabayı takip etsin. Polis abi vallahi suçsuzum bırakın peşimi bırakın. Sağa çek diyorum sana sağa çek polis. Kerem komiser bırak peşimi lütfen bırak peşimi. Efe kan dur çok hızlı gidiyorsun kaza yapacaksın dur. Hayır. Hı, olamaz Efekan Valperen kaza yaptı. <laughs> Canım çok acıyor. Yardım edin. Olamaz sıkıştım burada. Yardım edin. <laughs> 45.96'dan tüm ekiplere kaza oldu. Acil olay yerine ambulans istiyoruz. Çarpışma sonucu feci halde yerde yatıyorlar. Ambulans itfaiye ne varsa gönderin hemen. Efekan ve Alperen yarıştıkları için feci halde kaza yapmışlardı. Alperen arabanın içinde sıkışmıştı. Efekan ise kanlar içinde yerde yatıyordu. Efekan ve Alperen seviyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Bakalım Efe Kan ve neler olacak? Olamaz size durun demiştik ya. Oğlum Rüstem acayip kaza yaptılar. Bu ses de ne ya? Hıh. Koşun komşular koşun kaza almış. Ulan sabah sabah ne ses yapıyorsunuz siz? Ha? Kaza almış koşun koşun. Alperen, Efekan iyi misiniz iyi misiniz? Biriniz Efekan'a baksın hemen ben Alperen'i kurtaracağım. Alperen iyi misin ses ver iyi misin? Ha? Çıkaramıyorum kapı sıkışmış. Alperen iyi misin ses ver iyi misin? Ha? Kerem komiserim bu kapı da açılmıyor sıkışmış. İtfaiye ekipleri gerekiyor Kerem komiserim. Kim kaza yapmış ne olmuş? Ha? Bu yerde yatan fakirin torunu Efekan değil mi? Ah oğlum ah ne yapayım? yaptın sen kendini Ailen şimdi çok üzülecek Ambulansı polisi kim gerekiyorsa Aa. arayın hepsini Ya arasanız ambulansı ne çocuk ölecek baksanıza kanlar içinde yerde yatıyor. Ambulans yolda geliyor dayanın çocuklar dayanın. 45 40'tan tüm ekiplere olay yerine acil ambulans ve itfaiye gerekli. Zamanımız yok çocuklar en hızlı şekilde ambulans ve itfaiye gönderin çocuklar ölecek yoksa. Ambulans ve itfaiye yola çıktı Kerem komiser geliyorlar. Hızlı gelsinler burası çok karışık. Açıl olan kapı açıl Alperen sesler Alperen iyi misin? Efekan nasıl? Efekan'a baksın biri. Efekan iyi mi? Kerem komiser Efekan'ın durumu kritik. Yerde kanlar içinde yatıyor. Ambulans Yalnız bir itfaiye gelmezse çocuklar ölecek. Ah çocuklar ah durun dedik size neden hız yapıyorsunuz neden? <laughs> Yardım edin. Yardım et Kerem komiser sıkıştım burada. Hı, Alperen yaşıyor. Alperen kurtaracağız sizi merak etmeyin kurtaracağız. Dayanın biraz daha itfaiye ekipleri geliyor dayanın çocuklar. Bir daha anons geçin nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye nerede kaldı. Hı, hadi hadi çık artık kapı sıkışmış olamaz kapı sıkışmış çıkmıyor bu böyle olmaz. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye. 45-96'dan tüm ekiplere ambulans ve itfaiye istemiştik. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye. Kerem komiser yolda trafik varmış geliyorlar yoldalar. Baş başlatmayın lan trafiğinize hızlı gelsinler hızlı <laughs> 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 Ambulans ve itfaiye geldi işte gelin gelin kaza yeri burası çıkarın hemen çocukları çıkın durumlarına bakın umarım iyilerdir Arkadaşlar çıkın buradan kalabalık yapmayın ben kapıyı sökeceğim <laughs> kaza yaptıysan kapı harbiden çok sıkışmış tamam tamam açıyorum az kaldı Hı işte tamamdır Mahmut çıkar çocuğu çıkar hemen oradan Tamam abi gel bakalım ufaklık gel biri buraya baksın çocuğun durumuna bakın Hayır ya hayır inşallah çocuklara hiçbir şey olmaz neden yaptınız çocuklar neden bu hale düştünüz neden Gel hemen gel şu çocuğu hemen sediye koyup ambulansa götürelim durumu çok kritik Gel hemen ambulansa bırakalım yok ölecek. burada kan kaybın Zaman kaybetmeden hastaneye gidelim durumları çok kritik çok kötü kaza yapmışlar yaşamaları bir mucize. Dozu yükselterek de çocuk ölecek yoksa yüksat dozu hemen yüksel. Olamaz. Durumları çok kritik. Ölüyorlar, ölmek üzereler. Ee? Hayır hayır hiçbir işe yaramıyor Sanırım ölecekler durumları hiç iyiye gitmiyor Efekan Valperen motor ve arabayla Hızlı gittikleri için kaza yapmışlardı İkisi hayatını kaybetti Doktorlar tüm müdahalesine rağmen Efekan Valperen'i kurtaramadı Defalarca kez canlandırmayı denediler Ama hiçbirisi işe yaramadı Efekan Valperen öldü Maalesef çocuklar maalesef hastalar eks oldu İkisini de kaybettik Yapacak bir şeyimiz yok Başımız sağ olsun ya çok sıkıldım ben evde oturmaktan Bandi de beni okuldan kovdu ne yapacağım ben şimdi En iyisi babamdan biraz para da spora gideyim Dur ya şimdi aklıma geldi benim son model lüks arabam var Kızlara hava atmaya gideyim ben en iyisi Ulan on numara arabam var var ya şimdi hatırladım ya Arabam arabam güzel arabam gel bakalım buraya şu arabamın şu güzelliğine bak. Baldi beni okuldan attı da ne oldu şu arabamın şu güzelliğine bak. Kızlara hava atmaya gideyim ben en iyisi. Hem belki Ayça'yı görürüm onunla gezebiliriz bu arabayla. Evet evet çok güzel bir plan bu. Hadi bakalım zaman kaybetmeden son model şu lüks arabamı çalıştırayım da yola çıkayım o zaman. İşte bu be işte bu arabamın güzelliğine bakar mısın işte bu kadar ya Zengin olmak işte böyle bir şey ya Allah'ım iyi ki zenginim ya iyi ki zenginim Validenin beni okuldan attığı çok iyi oldu çok zengin oldum Dur dur Ayça'nın evin oradan geçerken arabayı biraz bastırayım da duysun beni Bu ses ne ya bu ses ne nereden geliyor bu ses böyle ne Tekan sen miydin Hemen abone ol like at bu tarz videolar devam etsin Desteğini göster canım arkadaşım He Ayça ne tesadüf senin evin önünden geçerken seni görmem falan Bu benim tabii ki kızım ne sandın beğendin mi arabamı? Beğenmez olur muyum çok güzel. İstersen seni de gezdirebilirim sorun değil. Ee, çok güzel olurdu ama benim okula gitmem lazım okula geç kalacağım. Ah ulan bari beni okuldan atmasaydın ne güzel Ayça ile okula gelecektin. Ama istersen okuldan sonra bir şeyler yapabiliriz Efekan. Çok güzel olur ya Ayça çok güzel olur. Ben okula geç kalmadan gidiyorum. Tamam tamam görüşmek üzere okuldan sonra alacağım seni. Ulan okulum da yok ne yapacağım ben şimdi gezeceğim hep böyle ya. Bari trafik kurallarına uyarak gideyim de ceza falan yemeyeyim. En iyisi ben var ya gideyim okulun önüne artistik yapayım kızlara da baldiye de. Evet evet bu çok iyi bir fikir. Arkadaşlar benim acayip tuvaletim geldi ya ben tuvalete gidiyorum. Bekle Mahmut ya bekle Ayşe gelecek beraber gideriz işte. Ayşe doğru söylüyor Mahmut bekle beraber gideriz sınıfa. Hı. İşte bakın Ayça da geliyor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Size var ya inanılmaz bir haber vereceğim şimdi. Söyle kız hemen söyle dinliyoruz. Evden çıkarken Efekan'la karşılaştım. Ve Efekan beni okuldan sonra alacağını söyledi lüks arabasıyla. Ne diyorsun sen ya bu muhteşem bir haber. Evet Ayşe evet bu muhteşem bir haber. Efekan'ı bekliyorum ben de. Ayça bu harika bir haber sen de Efekan'dan hoşlanıyordun zaten. Arkadaşlar iyi güzel de benim tuvaletim geldi ya ben tuvalete gidiyorum yeter artık tutamayacağım. Ya bunun tuvaleti varsa neden bekliyor ki bizi? <laughs> sorma ya sorma sen geleceksin diye beklettik onu da. <laughs> hadi kızlar hadi sınıfa gidelim yoksa Baldi bize sıfır verecek. Konuştuklarınızın hepsini duydum kızlar. Ulan Efekan Ayçi'yi benden alabileceğini mi sanıyorsun? Sana gününü göstereceğim ben. Göstereceğim sana gününü Efekan göstereceğim. Hemen gidip Baldi'ye haber vereyim. Ulan dosyalarım nerede lan benim dosyalarım nerede? Ee, balide öğretmenim izninizle size bir maruzatım olacak. Başlatma olan maruzatına dosyalarım yok lan dosyalarım yok. Bald öğretmenim çok önemli ya. Efekan Ayça'ya aşıkmış. Ne? Ayça'ya mı aşıkmış? Ulan demedim mi lan ben bu okulda aşk meşk olmayacak diye demedim mi lan? O Efekan'ı bulun bana getirin hemen. Az sonra gelecekmiş Bald öğretmenim okula. Ayça'yı lüks arabasıyla okuldan almaya gelecekmiş. Gelsin bakalım gelsin göstereceğim lan onu gününü. Okulda aşk meşk yaşamak neymiş göstereceğim ona. Sana da sıfır vermeden defol ulan buradan defol. Ben buradan sucuk kafalı da fol. Ulan sabahtan beri arabayla geziyorum. Sıkıldım artık arabayla gezmekten. Ayça'nın okulda bitmiştir. Gideyim de alayım Ayça'yı okuldan. Bekle Ayça'cığım geliyorum sevgilim okuldan alıp seninle çok güzel bir gün geçireceğiz. Arabayı tam okulun önüne koyayım da kıskansınlar beni. İşte işte geldim. Hadi Ayça neredesin? Arabayı şöyle koyayım da hepsi görsün arabamı. Ayça'cığım neredesin ya? Hadi seni bekliyorum dışarıda. Çıktık şu okuldan. Bitmedi mi bu okul daha ya? Aa Efekan gelmiş lüks arabasıyla. Allah'ım çok havalı bu çocuk ya. Efek hoş geldin canım Hoş bulduk kızım hoş bulduk hadi atla da gidelim arabamla Tamam tamam hadi gidelim sinemaya mı gideceğiz? Sen nereye istersen oraya gidelim kızım bana var ya hiç fark etmez O zaman arabamla biraz gezelim sonra sinemaya gideriz olur mu? Tamamdır Ayça'cığım. O zaman atla arabama da gidelim buradan. Baldi öğretmenim bir şey yapın ya bir şey yapın. Görmüyor musunuz aşağı yaşı olur okulda. Bir şey yapsanıza Baldi öğretmenim. Ulan Efekan. Ulan Efekan. Gel ulan buraya gel. aşk yaşanmayacak demedim mi ulan ben? <laughs> Bu Baldi'nin sesi. Ayça atla hemen atla hadi gidiyoruz buradan. Ayça'cığım sıkı tutun. Uçuşa geçiyoruz. Baldi öğretmenim koşun koşun gidiyor Ayça koşun. Ulan Efekan gel ulan buraya. Gel ulan buraya Efekan. Hiçbir yere kaçamazsın gel lan. Çok iyi. Ayça Baldi hala peşimizde mi? Gelin lan buraya gelin benden kaçamazsınız. Gelin lan buraya. <laughs> Şu Baldi'ye bak ya bizi yakalayabileceğini sanıyor Ayça'cığım. Gelin Baldi öğretmenim gelin. Belki yakalarsınız bizi rüyanızda. Bekle ulan sen Efekan bekle. Ayça'yı sana bırakmayacağım. Ayça'yı ben seviyorum. Araban var diye Ayça'yı benim elimden alabileceğini sanıyorsun ama yanılıyorsun. Ayça benim sevgilim. Neredesiniz bulacağım sizi Efekan. Ve sana gününü göstereceğim. Seni öldüreceğim Efekan bekle sen. Demek Ayça'yı benim elimden almaya çalışırsın. Artık sen benim kardeşim falan değilsin Efekan. Sana gününü göstereceğim. Ayça'cığım nasıl kurtulduk ama şu baldiden acayip eğlendim var ya. Sorma ya sorma ben de çok eğlendim gerçekten. Eee Ayça'cığım bir şeyler içmez misin? Ne ısmarlayayım sana? Eee ben bir kapıçıyım o bir de tatlı yemek istiyorum. Hesabı o zaman sen ödersin değil mi acıcığım yoksa ben batarım. Ay ne kadar komik gıcık şey seni. Şaka yapıyorum ya şaka yapıyorum kızım hemen. Efekan sana bir şey söyleyeceğim Ali seni rahat bırakmayacak biliyorsun değil mi? Sen hiç merak etme kızım Ali bana hiçbir şey yapamaz. Ya Efekan ben oturmaktan sıkıldım parkta yürüyelim mi biraz? Tamam tamam olur hadi gel yürüyelim. Efekan hadi sinemaya gidelim. Korku filmine gidelim mi ben korkmam ama sen korkar mısın bilmiyorum. Ya ben korku filmlerinden çok korkarım. Bulucam ulan sizi bulucam nereye gittiyseniz bulucam sizi. Korkmana gerek yok kızım saçmalama ya ben yanındayım sarılırsın bana. Tamam tamam sen yanındaysan gidelim ha? Ali mi oradaki Evet evet Ali baksana bize bakıyor. Efekan boş ver lütfen gidelim hadi. Durun bakalım durun nereye gidiyorsunuz? Durun dedim size. Şuna bak ya durun falan diyor bile bak döveceğim ben bu Ali'yi en sonunda Ya boş ver Efecan boş ver gidelim hadi bakma sen Ali'ye. Ulan korkak Efekan dur dedim sana dur kaçma senden mi korkacağım ulan ne saçmalıyorsun sen Kaçacak hiçbir yeriniz kalmadı ulan öldüreceğim sizi silahımı alayım şuradan hemen Ne silah mı kaç ayça kaç sakın arkana bile bakmadan kaç öldürecek bizi Seni eninde sonunda yakalayacağım Efekan benden kaçamayacaksın duydun mu beni kaçamayacaksın benden Kaçamayacaksın oğlum benden kaçamayacaksın dur dedim sana dur kıpırdama Demek benim sevdiğim kızı benden alırsın he Sana Efekan <laughs> al bunu İşte bu kadar Efekan Efekan lütfen aç gözlerini Efekan Aa, yardım edin Canım çok acıyor yardım edin Efekan yoruma kendini Yoruma lütfen yardım çağıracağım Yardım edin dedim yardım edin Efekan ödüyor yardım edin Ayça seni Seni çok seviyorum Kendine iyi bak